on sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen beşte o salonda kişi nasıl kestirebilirdi ileriyi? Siz kazı bilimler, alın yazısı bilimler, geçsin yıllar geçsin seneler gibi. Olur mu anımsamamak on altıncı Louis? on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz akşamı Louis şöyle yazmamış mıydı defterine? Bugün kayda değer bir şey yok. Kehanet adlı kısacık bir şiir buldum. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Çekirge bulutu içinde koynuma soktuğun ekin. Çalgılar iki durur sürgün ilinde. Bir gözüm mavidir, bir gözü blue. Gölgede boyatmış top fesleğen bir ilkokul bahçesinde görmüştüm seni. Marienbad İlkokulu, Nişantaş'ta. Bir çocuk yeşil örtüyü çekiverdi. Hızla geçen otobüslerin ardında benzeşmek. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Eş değeriyle yan yana yürürken cehennem sokağında birey olmak ve en inceldikten sonra ilkel sözcüklerle konuşmak seninle. Saat beş nalburları pencerelerden madeni paralar gösteriyorlar. Yalnızlığı soruyorlar. Yalnızlık bir ovanın düz oluşu gibi bir şey. Hiçbir şeyim yok. Akıp giden sokaktan başka. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Parça parça duygularım tükenmiyor, kaygılarım bölünüyor, uykularım yatamıyorum.
Yatamıyorum. Düşündüm boynumu büküp, gizli gizli yaşlar döküp, seni yüreğimden söküp atamıyorum. Düşündüm boynumu büküp, gizli gizli yaşlar döküp, seni yüreğimden söküp atamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum. Ne söylesem şu gönlümü avutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum. Ne söylesem şu gönlümü avutamıyorum.
Gece bitkilerinden korkuyorum. Hayır, geceleri bitkilerden. Gizlenirken vurulmuş ulaklara ağıttır bana açtığın her telefon. İki kalp arasında en kısa yol birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. An ki fıskiyesi sonsuzluğun. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Mutsuzluk gülümseyerek gelir. Adıyla süslenmiştir. Banliyö treninde rastladığımız sınav saatini kaçırmış liseli kız. Hep kazanırsın ey çözümsüzlük. Ey otobüs sever, ey Troya yolcusu. Anımsarsın, günlerce konuşup durmuştuk. O ibe, ipek böceği, sesli kadını birinin Grönland'ı olmaya hazırlanıyordu. İki çay söylemiştik orada. Biri açık. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Daha ben ilk kazmayı vurmadan elime gelen kara bitkili testi, Nefertiti'nin mutfağı sayılan yerde koyu sır yeni hicret yollarını kesti. Terimler eşek arısı sözcüklerin acımasızdırlar, adsız ve süeldirler. Önlerine katarak hayvan ve insan listelerini sabah akşam kapınızın önünden geçirirler.
Fazıl Hüsnü diyor ki, ne diyor Fazıl Hüsnü? Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Bir kış göğü gibi o saat alçaltır ölüm. Yalnız işitme duyusu kalır ortada. Asya kentleri yürür dururlar, höyükler burnumda hızma. Uzakta dev bir damla, pırıl pırıl Pencap. Tabanlarından kayıp duran sütunlar, yitirmiş bir geleceğin işaret parmakları, Horasan uykusuna havlayan köpekler, Buhara, uzaklara, uzaklara bir bakışın vardı kafeteryada. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Hasrete döndüm yüzümü, vuslata diktim gözümü. Bitti desem de sözümü tutamıyorum, tutamıyorum. Düşündüm boynumu büküp, gizli gizli yaşlar döküp, seni yüreğimden söküp atamıyorum. Düşündüm boynumu büküp, gizli gizli yaşlar döküp, seni yüreğimden söküp atamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum. Ne söylesem şu gönlümü avutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum. Ne söylesem şu gönlümü avutamıyorum.
Unutamıyorum, unutamıyorum. Ne söylesem şu gönlümü avutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum. Ne söylesem şu gönlümü avutamıyorum.